dört. Uzun zaman sonra tekrardan video atmaya başladık. Okullar açıldı, tatil işte yani tatil bitti falan, hiç video atamadım. Sadece bir tane video atmıştım, o da videoyu önceden çekmiştim ama yayınlamamıştım. Bazı düzenlemeler yaptım, ondan sonra yaptım, yayınladım. Bir de ben e, yeni Brawl Stars hesabı açtım ve bakın buradaki her şeyi fullledim. Ücretsiz bir hediyemiz var. Bir arada sesin nasıl geldiğini bilmiyorum, oyunun sesi. İnşallah çok fazla gelmiyordur. Güzelce katlayıcılarımızı da aldık ve üç bin dört yüz doksan altı kupayım. Yeni başladım oyuna. Olur öyle. Şimdi ne oynayacağız? Tabii ki de üçlü hesaplaşma oynayalım. Hem kulübümde bu var. Yani kulübüm var. Ama tabii ki kimse katılamıyor ona. Ben sadece kendim için. Ama zaten bunu kasamayacağım El Primo'yu. Belli. Olsun. Ben yine de oynayacağım. Şimdi kimle oynasak? Ben bunu görevlere göre yapmışım ama seviyeye göre. Şimdi benim hesabım daha yeni olduğu için çok kişiler yok. Mesela Piper'ı geliştirelim biraz.
Come get it. Oh, sweetie.
Piper'ı aldık. Piper'la oynayacağım.
My first rodeo.
İnşallah ses çok gelmiyordur. Piper'la oynayalım bakalım. Neyse sesimiz böyle kalsın. Heh. Tamam, şu an böyle kalsın ses. Ya arkadaşlar şimdi ben Piper'la oynamayı sevmiyorum. Çünkü Piper'ın böyle nasıl söyleyeyim, mermisi çok zor doluyor. Böyle bakın. Zor doluyor ve benim takımımda da şu adam iyi falan. Fark etmez. Uçalım bakalım, burada oyuncu var. Mortis, Mortis, Mortis yedi bana Mortis. İşte Piper'ın en nefret ettiğim, nefret ettiğim özelliği bu. Çok çabuk ölüyor ve mermisi zaten çok e, az bir sürede doluyor. Bakın Mortis yiyecek bizimkini. Dedim. Biz yenildik herhalde. Maalesef dördüncü olduk arkadaşlar. Maalesef. Yani kesinlikle Piper'la oynamayı sevmiyorum. Carl'la oynayabilirim. Frank'le mi oynasam? Veya Pam. Ben Pam'la da çok oynamadım. Pam'la oynayacağım. Pam'la da zaten yeni aldım. Pam'la oynayalım bakalım biraz. Diğer maçta Mortis'le oynarız. Hallederiz. Yine bakalım başladık. Ben bu arada aşamalıda bronzum. Ama üç, üç bronzum yani hani üçüncü seviye. bir, iki, üç, üçüncü seviye bronzum. Yakında gümüş olacağız. Silver yani İngilizcesi. İngilizcem iyidir. Silver. Şey arkadaşlar, bronz normal bronz. Silver, gümüş. Gold zaten klasik altın demek. Oo, bu da Koko mu bu? Yok, bu Koko değil. Koko değil. Ve Carl da var. Carl, Carl da ay söyleyemedim. Carl da çok seviyorum. Hmm, bu ben bu mermi sıkıntısını nasıl çözeceğim çözemedim.
Oo. Tam sizi yiyecek. Gel buraya, gel buraya. Heh. Öldürdüm. iki kill. on bir değil. Ölecek ama bu. Jesse miydi ismi, şu an unuttum. Şurada sekiz bit var. Şuraya attım. O. Ye onu, ye onu. Öldürdüm. Ya pardon, öldürmüşüm. Kaç killim var? üç kill, okey, evet. Birinci olduk. dokuz kupa. Ve Pamuk'un görevlerini tamamlamamıza çok az kaldı. Bir maçta oynarsak tamamlamış olacağız. Süper Ender. Aferin. Ve gizemli gelecek ya da efsanevi gelmesi lazım. Buradan da hemen açalım. üç bin beş yüz beş kupa olduk arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Süper Ender. Maalesef yine Süper Ender'de kaldık. Sonraki hedef üç bin altı yüz, sonra üç bin yedi yüz falan. İyiyiz ya, iyiyiz. Bak burada Shelly hiper şarjı falan var, ücretsiz. Heh, geldik. Zurna'nın zırt dediği yere. beş yüz yirmi üçüncü gün yengeç parası. Bana bir yardımcı olacak mı şu an, ona bir değerlendireceğim bakışım. Benim iki bin yüz, iki bin yüz on oldu. Bakın ben burada şu an alınabilecek hiçbir şeyim yok. Yani iki bine bir şey de yok. Yani bilmiyorum. Belki biraz para biriktir-, biriktirip şu Mortis kostümünü alabilirim. Ve oyuncu simgesi ve bin mücevher. Ve üç tane rastgele star hediyesi alabilirim. Veya ba-, bayağı böyle bayağı bayağı biriktirip bunu alabilirim. Bakın bu dört bin sekiz yüz yirmiden dört bin dokuz yüz beşe düşmüş. Bu da altı bin yüz kırktan dört bin altı yüz beşe düşmüş ama bu daha ucuz. Bundan alacağım gibi gibi para biriktirebilirsek. Bir günü kalmış zaten. Olsun. Bunun da bir günü var. Bir günde biriktiremem tabii ki de o kadar ama olsun. Şimdi üçlü hesaplaşma oynadık. Sonra şimdi ne oynayalım? Hmm, tek hesaplaşma mı oynayalım? Deniz hava oynayalım. Bugün biraz para üzerinden gidelim. Um, Mortis'le mi oynasak çıkar. Mortis'in bakın bir normal Mortis var. Bir de ne? Şapkalı Mortis var. Bunu oynayalım. Mortis'i de severim. Ama Mortis de tabii biraz insanı bazen gıcık edebiliyor. O normal bir şey. Bakalım hadi başlayalım. Kim var? Leon var falan filan. Spike var. Dynamike var. Aldım bunları. Ve Leon var. Leon'u alsam mı diye düşünüyorum. Leon gel buraya Leon. Leon. Alamadım. Mermim çok az.
O Dynamike'ım aldım. Aldım. Sakın sakın sakın. Tamam. Leon var. Leon beni yedi tabi, canım çok azdı. Bir kişi öldürdüm galiba şu ana kadar. Ama ben şey işte neydi ya, orada gol oldu da çok iyi oynuyorum. Hoppa, yedim onu. Spike var, Spike şu yiyecekler beni yine, tekrar yediler. Olsun olsun. Biraz biraz hastayım arkadaşlar, geçmiş olsun o zaman. Aman donduracak bizi. Dynamike öyle bir şey yok. Dynamike, Dynamike yedim seni. Öldüm. Öldüm. Üçüncü ölüşüm. Artık. Son iki kaldı. Ben de alayım, takımı kaptı. Aman aman aman. Tamam bitti. Dayan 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 kal. Öldüm. Dayanın dayanın. Alma daha. Bir tane kaldı ya. Ha bitti. Bunu böyle yapalım. Okey diyor. Bir veya üç kilim var. Dört kere ölmüşüm ama olsun. Okay.
I bring you the gift of
dokuz kupa. İlerlediğinden güzel kupalar. Ha, savaş topu. Bir ismini söyleyemedim bir türlü. Savaş topunu Mortis'le çok iyi oynuyorum. Ya ben öyle düşünüyorum. Bazen kötü. Bazen iyi oynuyorum ama olsun. Mortis seviyoruz. Ben çok seviyorum Mortis'i. Bu arada yeni karakter çok güzel değil mi? Şu an ismini unuttum ama olsun. Kenji miydi? Neydi ya ismi? Hatırlamıyorum şu an.
I am a creature of the night.
Bakın. Mortis'le oynayanlara göre bakın böyle aman aman öleceğim.
Undeniable.
Bir de o kesinlikle pas vermez ve golünü attı. Çok güzel başladık.
Mortis, bringer of doom.
Ben de gol attım. Ben alayım ya, ben alayım. Pas pas pas. Pas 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 pas. Aman aman. Nasıl o attı ya? Ben attım. Yapmak istedim.
I bring you the gift of darkness.
Basmak istedim. on kupa aldık. Okey. Oo çok iyi oldu. Ne var burada? Star hediyesi olsun lütfen. Tamam. Hazır mıyız star hediyesine? Aa, Ender geldi, olmadı. Hoşuma gitmedi şu an. Bu maçta kazanırsak bir tane daha star hediyesi alıyoruz. Ve star hediyesini ben çok seviyorum şahsen.
Evet, hadi bakalım başlayalım tekrar. Karşıda da Mortis var, Edgar var. Ve burada bir bombacı var. Şu an isminin ne olduğunu unutmuşumdur.
Have much fear, Mortis is here.
I am a Mortis, I am a Mortis. Benim Mortis'im daha güçlü.
Mortified. Mortis immortal.
Aa, öldüm. Hem diye biri öldürdü. Böyle gidiyor.
I bring you the gift of darkness.
Ah be, tutamadım. Olsun. Ben şimdi atacağım bir tane.
I am a creature of the night. I'm mortified.
Böyle ama benim olması lazım. Ama benim takımım böyle şeyler yapmıyor nedense.
You fiend!
Attım, attım, attım. Gol, gol. Haksızlık bu arada, o goldü. O kadar haksızlık yapıyor ki şu an Supercell, o goldü.
Mortis,
Net goldü bu arada. Göreceğim şimdi. Bekleyin. Öyle mi? Öyle mi? Seni görmemiştim bak. Görmemiştim. Al gol. Tam bekledim. Maalesef.
I bring you the gift of darkness.
Oha, bir tane daha açtı. Ne ara? Ee, bununla mı? Bunun için mi açtım ya? Şimdi ne yapalım? Hmm. Aşamalı mı oynasak? Çift hesaplaşma mı oynasak? Ne oynasak? Duello mu oynasak? Bilinmez. Tamam, bunu oynayalım ama yani bu offside tuzağı haritası biraz kötü bir harita galiba. Ben beğenmedim. Bu adamın ismi Kenji miydi? Şu an çok hatırlayamıyorum. Galiba Kenji'ydi. Galiba, bilmiyorum. Karşıda güzel karakterler var.
I bring you the gift of darkness.
I am A dört, I am A dört, I am, I am A dört. I am A dört. Shelly alacak onu bak. Sana Max, Max, Max.
I am a creature of the night.
Max seni yiyecekler. Max gel pas. Pasa gel.
I'm mortified.
Pas. He, hay Nita. Nita hay.
Dashingly handsome.
Vur vur vur. Ayısı beni öldürdü. Daha beş yüz beş gol attı.
I am a creature of the night. You fiend! Mortally wounded.
Öldüm maalesef. Bugün biraz çok kötü oynuyorum ondan. Canım çok sıkkın bu konu hakkında.
Mortis, bringer of victory!
Okey. Aa, Ender.
Olmadı bu. Şimdi şimdi. Ne yapsak ne yapasak. Aşamalı oynayacağım. Şunu tamamlayalım. Tamamla oynayalım. Hı, Pam'ın iki görevini de tamamlamış olacağım bu sayede. Güzel hasar verirsem. İnşallah güzelce hasar veririm. Bu arada arkadaşlar A dört Spor Kulübü videosu gelsin mi? Ben de o Grove. Grove bırak. Pas at gel. Ben de. Sakin sakin. O bo var, ben bo'yu da seçiyorum. Aa! Sakin sakin sakin. Tamam al onu çabuk çabuk direkt. Çabuk. Tamam kazandım. Gel gel pasa. Gel pasa gel pasa. Tamam okey. O çaktırmadan oradan golünü attı hemen. Ver ya ben alayım şu topları be. Ha. Üf, vuramadım ya, sinirlendim. Gelsene sen bana. Gelsene sen bana gel gel. Ver şimdi sen de sen. Hop gel kardeş gel. Menemen. Menemen bebeğim menemen değil. Maç bitti. A dört gol attı. Ben bence maçın en son söyleyeyim. Evet. beş. Ben bunu bir ekran kaydı alacağım. Aldık. beş kişiyi öldürdüm. iki kere öldüm. En çok hasarı da ben verdim. bin para aldık. dokuz kupa nasıl alıyorum ya? bin kırk oha. Ne ne aldık? Star hediyesi okey, ben Star hediye. Ender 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 ya.
Ender ne arkadaşlar ya? Benim hesabımda bu gayet güzel bir hesap. Bakalım kaç dakika? on beş dakika olmuş. Bakın bir tane de bakın bir de lider. Ha bakın ben buna bakacaktım. Savaşçılar da mesela buradaki savaşçılarda Poco mesela. Poco Poco ile bin altı yüz bin altı yüz elli yedi kupa. Hem yetmiş dört kupa. Peki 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 peki. Çok önemli bir şeye bakacağım. Savaşçılardan. Neyse bakmayalım. Bo'ya bakacaktım ama Bo iyi oynayanlar var. Merhaba merhaba merhaba. Biliyoruz beş yıldır aynı şeyi yapıyorsun. Tamam. Anladım. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.